Bugün yanımda bekletmeyeyim çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Hilal Mocan Hoca bizlerle beraber. Hilal Hocam hoş geldiniz ve sizi görmek burada büyük bir keyif veriyor bana.
Hoş bulduk hocam.
Ama hemen sorulara giriyorum.
Teşekkürler.
Hiç bekletmeden, çünkü yazın çocuklarımız ve bizi bekleyen, yazın çocuklarımız bekleyen birçok problem var. Şimdi acaba çocuklarımıza en çok hangi şikayetler var? Önce sizin deneyimlerinizle başlayalım. En büyük hangi problemlerle geliyorlar size?
Yaz mevsiminde en fazla gördüğümüz enfeksiyon tipi mide bağırsak sorunlarıyla kendini göstermekte.
Önce enfeksiyonlar.
İshal, kusma gibi, evet, enfeksiyonlar. Bazı çocuklarda da yüksek ateşle de seyredebilen, yazın aktive olan virüs hastalıkları var. Tabii her zaman için bademcik iltihapları söz konusu olabilmekte.
Şunlar bakteriler daha çok.
Evet, bakteriler.
Biraz daha büyük olan ama hepsi bakteri değil.
Hepsi bakteri değil, bazıları virüs.
Bazısı virüs.
Özellikle yaz ishallerinde hem bakteri hem virüs hem de fungal dediğimiz mantar enfeksiyonları söz konusu olabilmekte.
Mantar.
Bunlarda en önemli nedenler yazın yiyeceklerin çok çabuk bozulması. Açıkta hiçbir zaman yiyecek bırakmamak lazım.
Bir de geldi çocuk burun kanaması. Yazın çok sık görüyoruz zannediyorum burun kanamalarını. Kanıyor burnu. Ne yapacağım?
Evet.
Panik mi yapacağım? Amanin mi yapacağım? Nedir hocam?
Hayır, panik yapmayın. Çocuklarda burun kanaması gerçekten fazla. Tek taraflı, iki taraflı olabilir. Bazen çocuk burnuyla oynadığı zaman da olabilir. Biz sebebe yönelik herhangi bir araştırma yapmadan önce ne yapmalıyız? Çocuğun burnu şakır şakır kanıyor.
Aha çocuk.
Evet.
Hocamın eline yakışır. Şimdi burada da malzeme var.
Şöyle alıyorum.
<laughs> Hadi hocam. Ha.
Önce çocuğu sümkürtmek lazım. Kanlı olan materyali, sümüğü atmak için. Ondan sonra çocuğun başı öne doğru eğilerek burun kanatlarından, yumuşak kısımdan sıkmak lazım. Biz bunu genelde bilinçliyse çocuğun kendisine sıktırıyoruz. Şu şekilde sıktırıyoruz ve baş öne eğik olarak tutturuyoruz.
Bu şekilde ya da şöyle.
Kanama devam edebilir. Eğer kanamayı aktif olarak bu manevrayla kesemiyorsanız o zaman ucuna özel bir krem emdirilmiş pamukla vıcık vıcık bu kremleyip bu pamuğu şu şekilde burun deliğine, bu bebeğin burun deliğine girmediği için şöyle yapayım, şöyle, şu şekilde yaparsanız ve gene başı önde duracak şekilde tutarsanız burun kanamasını kesebilirsiniz.
Biz onu emdirdik. Bu pamuk öyle sıradan değil. Merhemli pamuk, kremli.
Tabii pamuğu hap gibi yapıp da burun deliğine kaçırmamak lazım. Siz istediğiniz zaman çekebileceksiniz.
Yazın büyük dertlerimizden birisi daha var. Çocuklar pişik olur, isilik olur, mantar olur.
Nasıl kaçacağız onlardan?
Bunu önlemek için çocuğu her gün duşa sokmakta yarar var. Ancak cildi kuru bir çocuksa cildi de nemlendirmekte çok büyük yarar var. Bazı ekollerde pudrayla çocuğun isiliği götürülmesine, geçirilmesine, çalışılmasına rağmen biz bu pudrayla müdahaleyi çok uygun görmüyoruz. Ama duş yapıp, gözenekleri açıp, kurulayıp çocuğa uygun nemlendirici kullanmayı öneriyoruz.
Yaz geldi, çocuklar bahçede oynuyorlar ve ola ki bir şey soktu. Arı, böcek.
Evet.
Elimizde de ne olursa işte evde ne varsa getirdik, şuralarda bir şeyler var. Hocam evde olanlarla bir kurtarın bizi, ne yapsın bu insanlar? Direkt doktora mı gelsin hemen böcek sokunca?
Arı soktuysa eğer arının iğnesini ciltte bir aramak lazım. Genelde gözde görülür iğnesi varsa arının. Bu arının iğnesini çıkartmak lazım. Çünkü iğnenin dibindeki ufak bir kesecikten devamlı olarak reaksiyon yapan maddeler gelebilir.
Aha.
Bunu çıkartmak için en kolay metot kredi kartıyla yakalayıp ya böyle sürterek yahut da iki kredi kartını tutup çekerek iğneyi çıkarma şeklinde bir yöntemdir.
Ha. Ha, cımbız, iğne falan gibi şeyleri
Cımbızla genelde çıkmıyor. Kredi kartı birçok yerde en çok onaylanan metotlardan kart gibi sert bir şey, yani kartonumsu bir şey.
çıkıyor. Harika.
Bu çıktıktan sonra bu arı sokması da olabilir, böcek sokması da olabilir. Prensip sabunlu suyla yıkamak ve iyotlu solüsyon sürmek.
Sabunlu suyumuz var.
Evet.
Kredi kartıyla şöyle geldi. Arı. Bunu ben şöyle tuttum.
Evet.
Bununla bu şekilde ikisini bu şekilde tuttum, çıkardım.
Çıkarttık. Evet. Evet.
Harika. Sonra elimde sabunlu suyla burayı yıkadık.
Sabunlu suyla yıkayalım. Sonra da biz oraya iyotlu solüsyon sürelim.
Şurada elimde iyotlu cilt solüsyonu var.
Bu birinci derecede yapılacak olan işlemdir. Eğer çocukta aşırı derecede kızarma, şişme varsa ve siz mesela bunları bulamadınız, en kötü ihtimal burayı normal suyla yıkadıktan sonra soğan ve sarımsağı kesip de oraya sürterseniz reaksiyonun etkisini biraz daha azaltabilirsiniz.
Aa, çok iyi. Soğan sarımsak.
Evet, soğan sarımsak da bu antienflamatuvar dediğimiz iltihap hücrelerin toplanmasını azalttığı için iyi gelebilen halk arasında da bizim kabul ettiğimiz önerilen metotlardan.
Aha, harika. Şuraya sokmuş belli ki. Buraya soğan sarımsak biraz sürterek kurtarırız.
Evet. Eğer bulamazsanız ideali sabunlu suyla yıkayıp iyotlu solüsyonu sürmek.
Harika.
Eğer çocuk alerjikse anti-alerjik bir ilaç devreye sokulması söz konusu olabilir.
Aa.
Eğer aşırı şişme varsa, kaşıntı varsa oraya gene antialerjik bir krem sürülerek reaksiyon azaltılabilir.
Ki elimizde antialerjik kremler bol miktarda var zaten birçok yerlerde.
Evet.
Peki soğan, sarımsak demişiz, ben orada kaldım çünkü çocukların yazın dertlerinden birisi kulak ağrısı.
Evet.
Şimdi kulak ağrısı ve soğan sarımsağı ne alakası var diye soracaksınız. Hocam ne alakası var? Var mı alakası? <laughs>
Şimdi kulak enfeksiyonları yaz mevsiminde oldukça fazla görülmekte. Çünkü hayatımıza havuz ve deniz de girmekte. Özellikle havuzlarda mikrop kapıp kulak enfeksiyonu olabilmekte. Dolayısıyla bu kulak ağrısındaki uygulanacak yöntemler aileler tarafından çok sorgulanmakta. Kulağı ağrıyan bir çocukta çocuğun doktor tarafından görülmesi mutlaka gerekmekte. Çünkü bu orta kulak iltihabı mıdır, dış kulak mıdır?
Aha.
Çünkü kulak hassas bir organ, kafayla bağlantısı da var. Mutlaka doktor görmeli. Ama mesela çocukta kulak ağrısı başladı, hiçbir şekilde elinizde bir ilaç yok, bir şey yok. O zaman kulağına sadece bir damla soğan suyu damlatabilirsiniz.
Soğanı ezip o suyunu bir damla içine.
Suyunu alıp bir damla o kulağa damlatabilirsiniz.
İçine.
Ağrı kesicisi de eğer evde yoksa damlatabilirsiniz. Bu yöntemi araştırdım. İngilizler çok kullanıyormuş bunu.
Soracağımı öğrendiniz.
Evet, evet.
<laughs>
Kulak burun boğaz uzmanı hocalarla da konuştum. Güvenilir hocaların da bundan haberdar olduğunu biliyorum.
Aha.
Bir damla soğan suyunun yararlı olabileceği şeklinde beni de ikna ettiler. Onun için bu yöntemi söylemek istiyorum.
Ama siz siz olun. Soğan suyu tamam da yine de devam ederse doktorlar ne günde duruyor bakıversinler. İçinde bir sürü dert var. Bir tek o iş değil.
Evet.
Ama iyi bir formül verdi hoca. Hocam ben şimdi başka zor bir soruya giriyorum. Çocuklar artık otellere motellere de gidiliyor. Bir yerde havuz var, bir yerde deniz var. Çocuğum denize mi girsin, havuza mı girsin?
Denize girsin.
Her şey deniz.
Birinci seçeneğimiz çocuk için her zaman deniz. Havuzun için ikinci plana atıyoruz. Havuzlarda bazı enfeksiyonlar var. Bunlar orta kulak iltihapları, cilt enfeksiyonları, mantarlar, idrar yolu iltihapları, hepatit A gibi bulaşıcı sarılık, A tipi sarılık olabilir.
Oh.
Çocuklar havuzdan alabilirler. Havuzun devri daim yapan bir suyunun olması ve çok iyi bir şekilde dezenfekte edilmesi, mikropların kırılması önemli. Aile havuzun olduğu yerdeki sorumlulara mutlaka havuzun mikrobik kültürleri, suyun temizliği konusundaki raporlanmasını görmek istemeli.
Dikkat etmedik, gittik bir yere, tatil yerinde havuz, havuzun nasıl olduğunu da öğrenemedik.
Ne yapacağız? Nasıl dikkat edeceğiz? Sokmayacak mıyız o çocuğu? Nasıl sokmayacağız içeriye? Havuza girecek. Başka yönlerden bir yol gösterin bize. Aileler başka nelere dikkat etsin? Havuz böyle ama çocuk girecek.
Havuza girmeden önce çocuklar duş yapsınlar.
Aha.
En azından onların eğer vücutlarında bir mikrop varsa bunu sıyırmış olurlar.
Başkasına bulaştırmasın.
Başkasının terliklerini giymesinler. Havuz kenarında dikkat edilecek şey o.
Mantar.
Mantar olabilir. Havuza girip çıktıktan sonra da mutlaka duş yapsınlar. Böylelikle havuz suyunun eğer çok iyi temizlenmeyen bir durumu varsa vücutlarındaki enfeksiyon bakterilerini atabilirler böylelikle.
Kıymetli Profesör Doktor Hilal Mocan Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Müthiş tüyolar verdi, farkında mısınız? Küçük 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 ama önemli tüyolar verdi. Bunları kullanacağız. Hilal Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi biraz sonra Profesör Doktor Mustafa Bakır'la beraber olacağız. Ona da neler soracağım. Hocam çok teşekkür ederim.